Değerli okurlar, hayırlı akşamlar. Dimne'nin oyunlarıyla Arslan ve Şetrebe birbirleriyle kanlı bir mücadeleye girişmişlerdi. Bunu gören Kelile, Dimne'yi azarlıyor, yaptığının yanlışlığını ona anlatıyordu. Kelile: Anlatırlar işte, bir memlekette bir tacir yaşarmış. Para kazanmak için bir tarafa açılmış. Tabii yanındaki 100 batman demiri de bir arkadaşına emanet ederek çıkmış yola. Her neyse bizim tacir bir gün döner evine ve dostunu ziyaret edip demiri ister. Ama bir iki oralı bile olmaz. Demir mi? Fareler kemirdi, bir şey kalmadı der. Bizim tacir de şöyle der. Tabii ya, hakikaten demiri fareden daha iyi kemiren bir şey yok diye duymuştum evvelce. Adam tacirin fare hikayesine kandığını sanmış. Tacir ise yolda Beriki'nin oğluna rastlamış. Onu alıp evine götürmüş. Ertesi gün ona gelen adam, "Oğlum hakkında bir malumatın var mı?" diye sormuş. Tacir cevap vermiş. Ha, dün senin yanından çıktığımda bir de ne göreyim? Bir alıcı kuş bir çocuğu kapıp kaçırıyor. Belki de senin velet, kim bilir? Adam saçını başını yolarak söylenmiş. Hey millet, doğan çocuk kapar mıymış hiç? Duyanınız yahut göreniniz var mı bunu? Adamın feryadı figanına karşı tacir yapıştırmış lafı. Eh yani bir ülkede fareler 100 batman demiri kemirirse doğanlar da filleri götürür. Hayret edilecek bir şey değil. Adam hemen yalvarır o anda. Etme, eyleme. Senin demirini ben hiç ettim. İşte parası. Hadi ver oğlumu. Bu misali şunun için anlattım. Sen dostuna ve yandaşına karşı kalleşlik yaparsan, başkalarının da sana kalleşlik yapması kaçınılmaz olur. Bil ki bir adam dostluk kurduğu kişinin yanında başka birine hain davranırsa, beriki de ondan kopar. Onun nezdinde dostluğun pek bir şey ifade etmediğini anlar. Vefa ve liyakat derdi olmayan adama gösterilen alaka, teşekkür bilmez bir nanköre verilen hediye, öğüt ve eğitim kabul etmez bir kütüğe verilen eğitim, sır tutmaz bir boşboğaza emanet edilen sır gibi zayi olmuş hiçbir şey olamaz dünyada. Kuşkusuz iyilerle kurulan dostluk iyilik getirir, kötülerle kurulan dostluk kötülük getirir. Tıpkı rüzgar gibi çürümüş pis bir nesnenin kıyısından geçse onun kokusunu, mis gibi bir çiçeğin yanından geçse onun ıtırını taşır. Her neyse, sözü uzattım, başını ağrıttım.
Kelile sözünü bitirirken Arslan da öküzün işini bitirmiştir. Ama bir vakit sonra öfkesi dinen Arslan yaptığı işi düşünür ve şöyle der. Şetrebe'nin ölümüyle yıkıldım. O aklı başında güzel, ahlaklı, sağlam görüşlü biriydi. Kim bilir masumdu, hatta iftiraya uğramış bile olabilir. Arslan nedamet hisleriyle perişan olmuş, suratı kederle bulutlanmıştı. Dimne bu duruma tanık olunca Kelile'nin yanından ayrılarak Arslan'a doğru yaklaştı. Zaferin mübarek olsun. Allah Teala senin düşmanını helak etmiştir. Daha neye üzülürsünüz hünkârım, dedi. Hükümdar hüzünle cevapladı bu soruyu. Şetrebe, akıllı, nazik, terbiyeli ve tutarlı görüşlere sahip biriydi. Ona üzülüyorum. Kelile, bırakınız, merhamet etmeyiniz ona efendimiz. Akıllı adam endişe ve korkuyla takip ettiği düşmana acımaz. Tedbirli adam tabii olarak birine kızabilir, huylarından huylanabilir. Sonra faydalı olduğunu düşünerek onu kendisine yakın kılar. Tıpkı menfaatini görmek amacıyla acı ilaç içmeye zorlanan hasta gibi. Bazen de birini sever, değer verir ama zarar göreceği endişesiyle yanından uzaklaştırır onu ve öldürebilir de. Tıpkı şu adam gibi. Yılan onun parmağını sokar da o zehrin tüm bedene yayılmasını önlemek amacıyla parmağını keser ve kurtulur. Aslan o anlık Dimne'nin sözleriyle rahatlar. Ama daha sonra Dimne'nin nasıl yalanlar attığını, iftiracı ve kalleş olduğunu öğrenir ve en feci şekilde öldürür onu. Şimdi anlatacağız. Dimne'nin durumunun araştırılması babı. Kral Depşelim, Bilge Beydeba'ya dedi ki, hilede uzmanlaşmış bir ispiyoncunun kovuculuk ederek iki dost arasındaki köklü sevgiyi nasıl bozduğunu anlattın. Şimdi söyle bakalım, Şetrebe'nin ölümünden sonra Dimne'nin akıbeti ne oldu? Arslan ona öküz hakkında ne düşündüğüne ve ispiyonculuk günahını niçin yüklediğine dair sorular yöneltince Dimne ne mazeret ileri sürdü? Arslan ve adamlarının yanında dile getirdiği delil neydi Dimne'nin? Bilge Beydeba, Dimne hadisesinde şu neticeyi gördüm. Arslan Şetrebe'yi öldürdükten sonra yaptığı işe pişman olmuş, bir zamanlar onunla kurduğu güzel dostluğu hasretle yad etmiş, ahbapları içinde onun gibisinin bulunmadığını, hatta en yakın ve sıcak dostunun o olduğunu hissetmiş. Hakikaten de Arslan, çevresinde dört dönen en yakın düşmanlarıyla değil, daima onunla istişare edermiş.
Arslanın öküzden sonra en yakın arkadaşı kaplandı. Tesadüf bu ya, bir gece Arslan'ın meclisinde geç vakte kadar kalmış, gece yarısı oradan ayrılmıştı. Yolu Kelile ve Dimne'nin evinin kenarından geçiyordu. Kapının yanına varınca Kelile'nin sert bir şekilde Dimne'yi eleştirdiğini işitti. Kelile, Dimne'ye attığı yalanlardan ötürü suçluyor, ispiyonlarından ötürü kıyasıya tenkit ediyordu. Kaplan Dimne'nin suçlu ve asi olduğunu, evvelce de Kelile'ye hiç kulak vermediğini anlamıştı. Böylece Kelile ile Dimne arasında cereyan eden diyaloğu tüm ayrıntılarıyla dinlemek için kenara çömeldi, kulaklarını kabarttı. Kelile Dimne'ye şunları da söylüyordu. Sen belalı bir gemiye binmiş, dar bir sokağa girmişsin. Kendini mahvedecek bir iş yapmışsın. Bunun sonu vahimdir. Arslan senin işini anlayıp hilekar davrandığını fark edince düşüşün feci olacaktır. Hiçbir yardımcın olmayacak etrafında. Şerrinden korkulacağı, fitnelerinden endişe edileceği için aşağılanma ve öldürülme tehlikesi seni bulacaktır. Artık senin dostun değilim ama sırrını ifşa etmeyeceğim. Zira bilge kişiler şöyle derler. Artık sevemediğin kişiyi bırak. Ben senden uzaklaşmalı ve bu şetrebe komplosundan ötürü arslanda vuku bulacak infialden kendimi kurtarmalıyım. Kaplan, Kelile ile Dimne arasındaki diyalogtan kulağına arta kalan bu sözlerle döner, Arslan'ın annesinin yanına varır. Ona bir sır vereceğini belirtir ama asla ifşa etmemesi gerektiğine dair ondan ant ister. Kadın kimseye ağzını açmayacağına dair söz verir. Böylece kaplan, Kelile ile Dimne arasında geçen konuşmayı aktarır. Arslan'ın annesi sabahleyin oğlunun huzuruna çıkar. Arslan, Şetrebe gibi iyi bir dostu öldürmekten ötürü gam ve kasvet içinde perişandır. Anne der ki, seni kıskıvrak yakalayan bu hüznün sebebi ne ola? Arslan, Şetrebe'nin ölümü. Onun iyi dostluğunu, öğütlerini, bir zamanlar daima can yoldaşım olduğunu, verdiği nasihatleri yerine getirişimi hatırladıkça üzülüyorum. Anne, işte kişinin kendi aleyhine yapacağı tanıklığın en keskin ve şiddetlisi bu olmalı. Hakikaten büyük hata. Açık bir bilgi, sağlam bir kanaat olmadan nasıl canına kıydın o öküzün? Bilge kişinin sır ifşa etmemenin gerekliliğine ve ifşa edişteki ayba dair vecizeleri olmasa derhal anlatırdım sana bildiklerimi. Arslan, bilgelerin sözleri muhtelif şekillerde yorumlanır ve birçok manaya gelebilir. Evet, senin doğru söylediğini biliyorum ama sen de benimle ilgili bir görüş ve bilgi varsa gizlememelisin. Biri sana benimle ilgili sır emanet etmişse lütfen bildir bana. Anlayayım işin aslını, gidişattan haberdar olayım. Böylece anne, kaplanın adını vermeden duyduğu her şeyi oğluna anlattı ve ekledi.
Ben sır ifşa etmenin ağır cezası, boşboğaz bir ifşacının nedenle ayıplandığına dair bilgeler tarafından söylenen sözleri bilmiyor değilim. Ama sana gerekli ve yararlı olacak şeyi haber vermek istedim. Bir işin zararı halka dokunuyorsa, bunu söylememek suretiyle hükümdarı ihanette direnmek, kötülük damgasını kaldırmaz o sırrı saklayanlardan. Zaten bu yüzden bazı adi aşağılık kişiler kendilerine mazeret uydurmakta, yanlış işlerine kulp bulmaktadırlar. Apaçık bir suçu gölgeleyebilmektedirler. Aşağılık kişilerin en büyük suçu, akıllı ve tedbirli kişiye cüret göstermeleri, kabarmalarıdır. Anne sözlerini bitirince Arslan hemen dostlarını, müşavirlerini, askerlerini çağırdı. Herkes huzura geldi. Dimne de karşıya geçip hükümdarın kederle bulutlu yüzünü görünce çevreden birine sordu. Ne var, kral niye üzgün? Arslan'ın annesi, Arslan'ı üzen senin hayatta kalmandır. Göz yumulup açılıncaya kadar kısa da olsa. Bundan böyle sen ölüsün, Arslan mahvedecek seni. Dimne aldı sözü. Eskiler söylenmedik bir şey bırakmamışlardır sonradan gelenlere. Denilir ki, bela kucak açıp teslimiyetle bekleyenden önce endişeyle kaçan ve korunana gelirmiş. Kral özel adamları ve askerleriyle kötü örnek olmasın. Şöyle bir söz duymuştum. Kötünün kötülüğünü bildiği halde dostluğunu bırakmayan elbet kendine etmiştir eziyeti. İşte bu yüzden zahitler halkla hemhal olmaktan vazgeçerek yalnızlığı tercih etmişler. Allah rızası için ibadet aşkını dünya hevesine ve dünya tutkunlarıyla dostluğa tercih etmişlerdir. İyiliğe tam iyilikle, güzelliğe tam güzellikle karşılık veren kim var Allah'tan gayrı? İyiliğin mükafatını kullardan bekleyen mahrum kalacaktır. Zira Allah'tan başkası için gönlünü vere vere çabalamak, kuldan karşılık beklemek suretiyle hakikatten sapıtmıştır. Hükümdarın halkı güzel huya, doğru tavıra, dürüst hayata önem vermelidir. Bilgeler şöyle der: İnanılmayacak şeye inanan, inanılması gereken şeye inanmayan kişi, kendini kölesine sunan ve bu kölenin oyunuyla rezil rüsva olan hatun gibidir ki aynı bela gelecektir başına. Benim bu misali getirişim, hükümdarımızın bendesi hakkında bazı şüphelere dayanarak hüküm vermesini engellemek kastıyladır. Hayır hayır, bu hikayeyi ölümden korktuğum için anlatmış değilim. Zira sevilmeyen bir şey de olsa ölüm her canlıyı yakalayacaktır bir gün. Kaldı ki 100 canım olsa kralımızın arzusuyla bunların hepsini feda etmekten çekinmem. Seve seve koşarım ölüme. O esnada askerlerden biri ileri atıldı, itiraz etti.
Dimne bu sözleri kralımızı sevdiği için söylemiyor, paçayı kurtarmak istiyor, bahaneler buluyor. Dimne cevap verdi. Yazık sana. Kendime bir özür bulmaya çalışıyorsam ayıp bunun neresinde? İnsana kendi benliğinden daha yakın kim vardır? İnsan kendine mazeret aramazsa kime arar?